Herkes Melih'i beklerken Melih'in arabasından bir ses var ama kendi yoktu. Nedeni burada takılıp kalmış olması. Melih daha asıl parkura girmeden kaldı. Onu vinçliyoruz. Ağaçlara vinçleme yaparken mutlaka strap kullanıyoruz. Tolga, nasıl gitti Toyota?
Güzel, heyecansız geçti ama. <laughs>
<laughs> Evet, böyle de olmuyor ki canım direkt geçince.
Böyle de oluyor abi.
Aklım boşa geçti Tolga.
<laughs>
Orada nasıl kaldı ya Nurullah abi?
Yavaş yavaş gelmiştir. Diferansiyeli bazı arabanın terste, mesela bu tarafta solda olan daha avantajlı oluyor.
Ha, doğru, ben yırttım orada.
Dolayısıyla o taraf daha alçak. Melih daha burada çekmeye başladık. Bu tarafa aşağı ne yapacak bilmiyorum. Maalesef diferansiyel topuzu ya da armudu Melih'in sol tarafta. Sol tarafta olmasından dolayı bu kanalın da sağ tarafı alçak.
Bak abi.
Muhtemelen daha çok takılacak.
Devam. Sıkıntı yok. Zaten nasıl topladı çamuru soldan?
Topluyor. Onu toplama ne ki? Sen toplama görmedin. Dozer gibi topladığı zamanları biliyoruz ya.
<laughs>